Büyüleyici bir ormanda güneş ışıkları ağaçların arasından süzülerek zeminde altın renkli desenler oluşturuyordu. Hafif bir meltem yaprakları nazikçe hışırdatıyordu. Göletin kenarında dört arkadaş anın tadını çıkarıyordu. Panda suyun kenarında durup yüzeydeki yansımaları inceliyordu. Koala ise yattığı dalda dinleniyordu. Tavşan grubun en hareketli üyesiydi. Kaplumbağa ise yaprakların arasında dolanıyordu.
Arkadaşlar, hadi bir yarış yapalım. Ama bu sıradan bir yarış değil. Hız değil, eğlence önemli.
Yarış mı? Hmm, biraz yorucu olmaz mı? Ama madem eğlenmek için bir düşüneyim.
Ahaha. Bence harika bir fikir. Ama bu yarışta önemli olan birbirimize yardımcı olmak ve çevremizi keşfetmek olmalı.
Yavaş ama emin adımlarla ilerleyelim. Sabırlı olan kazanır. Unutmayın.
Ormanda bir açıklıkta arkadaşlar yarışın başlangıç noktasında toplanır. Tavşan bir yere çizgi çekip kuralları açıklamaya başlar.
Hedef şu. Ormanın etrafında bir tur atıyoruz. Sonra gölete kadar gidiyoruz. Ama hız değil, eğlence önemli.
Hazırım. Ama unutmayın, en önemlisi eğlenmek ve doğanın tadını çıkarmak.
Koala bir dala yaslanmış hala esnerken kaplumbağa sabırla başlangıç çizgisinde beklemektedir.
Tamam, başlayalım. Ama çok yorulursam geri dönerim. Ona göre.
Hazır. Başla.
Yarış başlar, tavşan hızla öne geçer ve hoplaya zıplaya ilerler. Ancak hızı nedeniyle birkaç dal ve taşa takılıp düşer.
Ah, hızlı gitmek güzel ama bu dallar beni zorluyor.
Burası ne kadar huzurlu. Her detay o kadar güzel ki.
Ah, biraz dinlenmek daha güzel olurdu. Ama arkadaşları yalnız bırakmamam gerek.
Kaplumbağa ise sabırlı bir şekilde emin adımlarla ilerler. Zamanla tavşanı geçmeye başlar.
Sabır her zaman kazandırır. Yavaş yavaş ama emin adımlarla hedefe ulaşırız.
Sonunda herkes göletin yanına ulaşır. Tavşan en hızlı başlamasına rağmen yorgun bir şekilde sonlara doğru gelir. Panda doğanın tadını çıkara çıkara bitiş noktasına ulaşır. Koala en son gelir ama hala oldukça rahat görünmektedir. Kaplumbağa ise sabrıyla herkesten önce varmıştır.
Görüyorsunuz, bazen sabırla ilerlemek en iyi sonucu getirir.
Haklısın kaplumbağa. Hız güzel bir şey ama dikkat ve sabır da çok önemliymiş.
Ahaha. Bence bu yarışın kazananı biziz. Her birimiz farklı bir şey keşfettik ve eğlendik.
Kesinlikle. Ama ben biraz daha dinlenmek istiyorum.
Dört arkadaş göletin yanında birlikte oturur. Güneş batarken orman yavaş yavaş kararmaya başlar. Hep birlikte huzurla doğanın tadını çıkarırlar.
Dostlukla yapılan her şey en güzel macera oluyor.
Kesinlikle. Yeni bir yarış için hazırlanalım mı? Ama bu kez biraz daha sakin olacağım.
Yarışı düşünmek yerine önce biraz uyuyalım.
Hadi hep birlikte yeni maceralar planlayalım. Ama bu anın tadını çıkartmayı unutmayalım.
Dört arkadaş gökyüzüne bakarak hayallerini paylaştılar.